Denizli Metropol izleyicileri, yine bu hafta sizlerle beraberiz. Bu haftaki fotoğraflarımızda yine sizlerle beraber biraz daha geçmişe döneceğiz. Denizli'nin ünlü iş adamlarından rahmetli Bekir Karakurt ve eşiyle beraber bir şemsiyenin altında görmekteyiz. Bekir Bey, Denizli'de un fabrikalarını işletmesini yapan kişilerden biriydi. Kendisi gerçekten de hayırsever bir insandı. Bu fotoğrafı Denizli'den ayrılan Denizli Valisi Sayın Yusuf Ziya Göksu'nun vedasında çekilen bir fotoğraf. iki bin üç yılında Şubat'ın on dokuzunda ayrılan Sayın Yusuf Ziya Göksu böyle bir yağmurlu bir günde Bekir abimiz de kendilerini yalnız bırakmadılar. Yan tarafta da bekleyen Yusuf Ziya Göksu'nun uzun yıllar şoförlüğünü yapmış Mevlüt Bey'di. Bu anı artık elimizde fotoğraflarla kaldı ve bu arada da Bekir abimizi burada bu fotoğraflarla anmış olduk. Yusuf Ziya Göksu rahmetli Münir Güney'den sonra en fazla kalan, denizde kalan valilerimizden biridir. Kendisi denizde yedi yıl kaldı. Münir Güney ise beş yıl kaldı. Onun rekorunu Yusuf Ziya Göksu kırdı. Tabii Yusuf Bey'le e, çok anılarımız oldu bizim. Gerçekten de e, kendisi şakayı severdi. Ve ben de onunla beraber şakalaşmayı severdim. Zaman zaman e, benim yanıma geldiği zaman veyahut da biz onun yanına gittiği zaman şöyle bir sağına sola bakardı. Cengiz bir yerimizi değiştirdi mi değiştirmedi bir kontrol edeyim derdi yani. O dereceydi. Yusuf Bey e, çok dikkatlice hareket eden bir bürokrattı. Gözüne hiçbir şey kaçmazdı. Bir konuşma esnasında Kendisi konuşma yaparken çok arka planda olan iki kişinin lakayt davranışlarını sezdi. Bunu ben de fark ettim. Hah dedim. Şimdi biraz sonra dedim ben Vali Bey bunun talimatını verecek. O kişileri ikaz edecek dedim. Gerçekten de öyle oldu. Ve birkaç dakika sonra e, şöf-, şoförünün yanındaki olan korumasıyla beraber hemen haber gönderdi. Şu karşıdaki kişilere söyleyin doğru hareket etsinler dedi. Ve ondan sonra o kişiler de hareketlerini orada düzelttiler. Yani gerçekten de Vali Bey bu konuda çok hassastı. Ve randevularına çok sadıktı. Hangi saatte nerede olacaksa mutlaka o saate uyardı yani. Hiç beklemezdi. Kendisini bu yönden gerçekten de ben çok takdir etmişimdir. Yani zamanında gelmeler, gitmeler. Biliyorsunuz seçimde gelen mesela belediye başkanlarımızın çoğu zamanında e, verdikleri saatte yerinde e, yani gidecek olan yerde e, katılamazlardı. Bunda tabii sebepleri var. Sebepleri nedir? Yoldan giderken bir vatandaş çağırır, hemen e, derdini söyler. O onun derdini söyler derken gideceği yerlere her zaman için geç kalırlardı. Bunu da normal karşılamak lazım. Şimdi size ikinci bir fotoğrafa geçmek istiyorum. Bu fotoğrafta da yine Korum Otel'de çekilmiş bir fotoğraf. Çok uzun yıllar çekilmiş olan bu fotoğrafta Korum Otel'in o zaman ihtişamlı gecelerden biriydi. Bu fotoğrafta da Denizli'nin tanınmış kişileri, Seyran Çerezler'in kurucusu Sayın rahmetli Sayın Çaputçu. Çaputçu'yu bilmemek, tanımamak mümkün değil. Sadık amca gerçekten de çok neşeli bir insandı. Kendisi her zaman için cebinde mutlaka bir çerez bulundururdu. Hemen cebine atar, hemen bir avuç çerez verirdi kişilere. Yani e, cani gönülden bir insandı. Bu fotoğrafta da size şimdi e, Cihat Kaşıkçı, uzun yıllar Denizlispor'da da yöneticilik yapan Cihat Bey, aynı masada Ali Bayram Bey, Halil Ulubaşoğlu ve Sadık Çaputçu'yu da oynarken görmektesiniz. Korum Otel o zamanlar çok revaçta olan bir otellerden birisiydi. Hem Tusan hem Koru. Gerçekten de Denizli'nin e, kişileri, esnafı, tüccarı aylar boyunca her hafta mutlaka bu otellere gider, eğlenirlerdi.
Buradan ölenlere de rahmet diliyorum. Dikkat ederseniz avukatı var, iş adamı var, tüccarı var. Var oğlu var yani. Tam bir mozaikti. Her meslekten insanı görmek mümkündü. Bilhassa Babadağlılar çoğunluktaydı. Babadağlılar oturduğu masada bile hemen nasılsın, iyi misin dedikten sonra ne iş yaparız, neler yapabiliriz diye hemen konuşmaya başlarlardı. Bu huyları ben çok severdim kendilerinden. Ve hep başarıların neticesinde hep başarı kazanmışlardır. Sizi şimdi bir Antalya'ya götürmek istiyorum gene. Yine Antalya'da bir gezide denizin tanınmış doktorlarından İsmail Cimbiş ve eşiyle beraber. Bu fotoğraf iki bin on bir yılında Antalya'da bir otelde çekildi. Sayın Cimbiş fotoğrafa da meraklı bir insandı. Hobi olarak bunları, bunları yürütmeye çalıştı kendisi. Ve kendisi hala da güzel fotoğraflar çekerek hobisini devam ettirmektedir. Kendisine buradan da başarılar diliyorum. Fotoğraf çekmeye devam etmesinde fayda var diyorum. Fotoğrafçılık ayrıcalık bir meslektir. Fotoğrafın Dili Olsa programını Denizli Metropol'ün sosyal medya ve YouTube kanallarından izleyebilirsiniz. Fotoğrafların Dili Olsa programında her hafta pazartesi ve perşembe günleri saat yirmi ikide sizlerle beraberim. Teşekkür ediyorum.